Ben de bugün sabah kalktım. Ne kadar güzel bir havaymış. Ama güneşli güneşli çok güzel. Neyse kardeşimi de uyandırayım. Kardeşim uyansana. Hmm, günaydın abla. Günaydın kardeşim. Kahvaltı yapalım mı? Evet. Hadi gidelim. Tamam. Ablacığım ilk önce tuvaletimi yapayım, ondan sonra kahvaltı yapalım. Tamam. Şşt. Hadi gidelim. Tamam. Sonunda kahvaltıya geldik. O ben de geldim. Kahvaltı yaptıktan sonra. Oo, doydum ablacığım. Okula gitmem gerekiyor. Tamam. Ee, şimdi hazırlanayım. Hmm, ben iyilik hissediyorum da e, şimdi saçlarımı tarayacağım. Hı, hı, hı. Tamam. Şimdi sırt çantamı aldım. Şimdi okula gidiyorum. Ah, kardeşim gitti. Neyse. Ee, çok güzel ders çalışacağım. Bay bay.